Şimdi kepçeyle kazmanın esas özünü şimdi göreceğiz arkadaşlar. Bahçemizin üst tarafı ve doğu tarafı gerçekten çok güzel. Güneydoğu tarafına doğru böyle. Ama batı tarafına doğru geldikçe biraz sıkıntılı. Toprağımızın altında kist çıkmaya başladı. Yavaş yavaş kireçli topraklar çıkmaya başladı. Biz bunu eğer kepçeyle kazmasaydık da normal elli elli kazmış olsaydık toprağımızın altını hiç göremeyecektik. Bahçemizde ne kadar belirli noktadan toprak alırsanız alın, her tarafta belli olmuyor arkadaşlar. Biz burayı yüzeysel toprakla doldurduktan sonra alttaki kisti de gevşetiyoruz. Kireçli toprak çıkmaya başladı. Böyle gevşetip bıraktık. Buranın zemini iyi. Şimdi üstten çıkan toprağın dolgusunu yapacak. Çukurları. Şimdi diğer çukurumuzu başladı. Nasip kısmet olursa burası on dördüncü sıranın Kaçıncı fidanı onu da söyleyeyim sizlere. Yarın öbürsü gün gelişimlerini tek tek not alacağımız için bunlara hep numara vereceğiz. on dördüncü sıranın on sekiz on dokuzuncu çukurunu açıyoruz arkadaşlar. Bu on, on sekizinci çukuru. Ariyat. Görüldüğü gibi çıkan beyaz topraklarda araya atıyoruz arkadaşlar. Kisli topraklar çıkmaya başladı. Onları da gevşetiyoruz böyle. Tabandan kis çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Eğer biz bunu kepçeyle gevşetmezsek sonra fidanın gelişimindeki zayıflığı göreceğiz hep beraber. O yüzden ne yapıyoruz? Kesinlikle gevşetiyoruz.